Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün hayvan hastanesinden bahsedelim isterseniz.
Çok güzel. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Hüseyin Erdem. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ediyorum Nesrin Hanım. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Rica ederiz, şeref verdiniz efendim. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Efendim ben 1967 Ankara doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Ankara'da tamamladım. 1989 yılında Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesinden mezun oldum. Hemen akabinde 90-91 yılında askerlik görevimi veteriner hekim asteğmen ve veteriner hekim teğmen olarak tamamladım. 1991 yılında Selçuk Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nde doktor eğitimine başladım. 92 yılında araştırma görevlisi oldum. Daha sonra sırasıyla 97 yılında doktor, 99 yılında doktor öğretim üyesi, 2004 yılında doçent doktor, 2009 yılında da profesör doktor unvanlarını aldım. Halen Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi Doğum ve Jinekoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda fakültemizin hayvan hastanesinin başhekimliğini yürütüyorum.
Çok tebrikler.
Evliyim ve 3 çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanesi'nin verdiği hizmetlerden bahseder misiniz?
Şimdi Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi 1982 yılında eğitim öğretim hayatına başlamış Türkiye'deki 5. Veteriner Fakültesi. Kurulduğu ilk yıllarda hayvan sağlığı hizmetini poliklinik hizmeti olarak sürdürdü. Bu hizmetini 1982'den 1999 yılına kadar Konya'nın Çimenlik semtinde poliklinik hizmeti olarak verdi. Daha sonra 1999 ile 2013 yılları arasında şu anda bulunduğumuz bölgede Selçuk Üniversitesi Alaaddin Keykubat yerleşkesinde poliklinik hizmeti olarak verdi. Daha sonra 29 Nisan 2013 yılında o zamanki adıyla Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, şu anki adıyla Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından hastane ruhsatı alınarak hizmetine hastane formatında devam etti. O günden bugüne bu şekilde 7/24 hizmet veren önemli bir sağlık kuruluşu.
Ne güzel. Harika. Peki hayvan hastanesi olarak vizyon, misyon ve hedefleriniz nelerdir acaba?
Şimdi bizim Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanesi lisans, yüksek lisans, doktora öğrencilerine kaliteli eğitim ve öğretim veren, Bölgesindeki evcil ya da evcil olmayan hayvanlara nitelikli sağlık hizmeti sunan, sahip olduğu akademik kadro ile bölgesinde ve Türkiye'nin gelişimine katkı yapacak şekilde, evrensel bilime de katkı yapacak şekilde projeler üreten ve özgün araştırmalar yapan, Tarım Orman Bakanlığı'ndan ruhsatlı 7/24 hizmet veren bir kamu hastanesi. Vizyonumuz ise yine lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencilerinin kaliteli eğitim öğretim alması için yine bölgemizdeki ve Türkiye'nin hayvancılıktaki gelişimine katkı sunmak için, nitelikli yine sağlık hizmeti vermek için teknolojik ve biyoteknolojik yöntemleri kullanan, yeniliklere açık, yenilikçi ve uluslararası tanınırlığı, ulusal ve uluslararası tanınırlığı olan bir kurum olmaktır.
Evet. Ne güzel.
Bu misyon ve vizyonumuza yönelik olarak bizim önemli hedeflerimiz var.
Evet.
Bunlar öğrencilerimizin bizim fakültemizi tercih ettiği gibi hayvan hastanemizi de Türkiye'nin her tarafından hasta sahiplerinin, hayvan sahiplerinin tercih etmesi ve yine diğer veteriner fakültelerinden mezun olan öğrencilerin mezuniyet sonrası yüksek lisans, doktora eğitimleri için fakültemizi tercih etmesi, yine aynı şekilde Erasmus programları vasıtasıyla yurt dışındaki veteriner fakültelerindeki öğrencilerin yine lisans ve staj eğitimleri için fakültemizi ve hastanemizi tercih etmesi bizim için önemli bir hedef.
Evet. Ne güzel.
Aynı zamanda fakültemizin ve hastanemizde görev yapan akademik kadronun yapmış olduğu projelerin, yapmış olduğu bilimsel çalışmaların sonuçlarının saygınlığı olan, tanınırlığı olan, impact değeri yüksek uluslararası dergilerde yayınlanmasının sağlanarak hem hastanemizi hem fakültemizi hem de Türkiye'nin bilimsel sıralamasını yükseltmek de önemli bir hedefimizdir.
Şahane, çok güzel, çok tebrikler. Peki hastanenizi diğer hayvan hastanelerinden ayıran özellikleri biraz daha detaylı anlatmak ister misiniz?
Nesrin Hanım, şimdi Türkiye'de hayvan hastanesi olarak hizmet veren kamu, özel ve tüzel kişiliklere ait 71 adet hayvan hastanesi var.
Bunlardan 19 tanesi Üniversite Hayvan Hastanesi, 18 tanesi de Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanesi.
Evet.
Şimdi Türkiye'deki veteriner hekimlik eğitimine baktığımız zaman aktif olarak öğrenci alan 32 tane veteriner fakültesi var. Bu 32 veteriner fakültesi içerisinde hastanemiz olan 18 fakülteden birisiyiz. Ve hastane olarak biz mevcutlar içerisinde belki de ilk görev yapanlardanız.
Ne güzel.
Şimdi hastanemizin 2021 yılında o zaman Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank yeni bir hizmet binamızı açtı. 11.000 metrekare kapalı alana sahip şu an Türkiye'nin en büyük pet hayvan hastanesi.
Çok güzel.
Yine aynı şekilde ayrı bir birimde yine 2500 metrekare kapalı alana sahip çiftlik hayvanları bölümümüz var. Burada da büyükbaş, ki büyükbaş dediğimiz zaman at ve sığır ve küçükbaş hayvanların, koyun, keçi gibi hayvanların muayene ve tedavileri ve sağlık hizmeti veriliyor. Şimdi pet hastanemizde olan birimlere baktığımız zaman 4 tane aseptik ameliyathanemiz var, yüksek donanımlı. Bir tane de septik ameliyathanemiz var. Gelen hayvanların ilk muayenesinin yapıldığı 8 tane 4 kedi, 4 köpek olarak triyaj dediğimiz ilk muayene odamız var. Bir adet kedi, bir adet köpek büyük tedavi salonumuz var. Görüntüleme ünitemiz var ki makine parkı oldukça zengin. Ultrasonografi cihazı hem normal hem Doppler şeklinde. Endoskopik muayene için endoskopi ünitemiz, röntgen muayenesi, tomografi cihazımız var ve MR kurulumumuz var.
Çok güzel.
MR kurulumumuz önümüzdeki birkaç ay içerisinde kurulumu tamamlanacak ve bölgede bu konuda bir merkez haline gelecek inşallah. Aynı şekilde özel muayene odalarımız var ki mesela ortopedi, oftalmoloji, sitoloji, dermatoloji, diş sağlığı, kardiyoloji gibi özel muayene odalarımız var. Kemoterapi odamız var. Tümörlü hastaların tedavilerinin yapıldığı, çünkü özellikli bir oda.
Kimliklendirme odamız var ki biliyorsunuzdur artık hayvanlara, evcil hayvanlar, sahip olduğumuz hayvanlara çip takılma zorunluluğu var.
Evet. Künye ilgili. Hı hı. Evet. Evet.
Onun için biz hastanemizde ayrı bir birim oluşturduk. Morgumuz var, otopsi salonumuz var. 250 kişilik teknolojik donanımı iyi olan konferans salonumuz var. 4 adet yine teknolojik donanımı yüksek seminer ve toplantı salonumuz var. Yoğun bakım ünitemiz var, rehabilitasyon ünitesi var. Yine Konya Büyükşehir Belediyesi ile yapmış olduğumuz bir protokol var. O protokoldeki sokak hayvanlarına, sahipsiz olan hayvanlara yönelik olarak muayene ve tedavilerin yapıldığı ve yatış verildiği ayrı bir birimimiz var. Bu haliyle gerçekten nitelikli bir hastane.
Dört dörtlük. Evet.
Aynı şekilde çiftlik hayvanları birimimizde de yine o hayvanların muayenelerinin yapıldığı 2 adet muayene salonu var. 2 adet operasyon salonu var. Yine hospitalizasyon, enfeksiyöz hastalıkları ünitesi var. Ve yine bizim hastane olarak önem verdiğimiz in vitro fertilizasyon ünitemiz var. Yani embriyo çalışmalarının yapıldığı, halk yani beşer hekimlikte düşünecek olursak tüp bebek merkezimiz var. Bu konularla ilgili biz geçmişte projeler hazırladık, projeler yürüttük ve sonuçlandırdık.
Harika. Hayvancılık sektörü ülkemizin ekonomisi açısından çok önemli.
Lokomotif sektörlerden bir tanesidir.
Evet ve bu verdiğiniz hizmetler, sağladığınız imkanlar son derece önemli. Çok tebrikler tekrardan.
Rica ederim. Biz tabii bu çalışmaları yaparken güçlü bir akademik kadromuz var. Hastanemizde 17 profesör, 3 doçent, 4 doktor öğretim üyesi, 6 tane de araştırma görevlimiz var.
Şahane bir kadro.
Aynı zamanda 6'sı veteriner hekim olmak üzere 19 tane idari personelimiz var. Ve yine eğitim öğretimlerini de yaptırdığımız ve bize de çalışmalarımızda destek veren 38 adet yüksek lisans ve doktor öğrencimiz var.
Harika.
Hastanede birebir çalıştığımız.
Evet. Peki hastanenizin STK'larla, kamu ve özel kuruluşlarla yürüttüğü ortak projeler var mı?
Şimdi zaten akademik kadrodaki hocalarımızın sürekli olarak Gerek özel gerekse kamudaki proje kaynaklarını kullanmaktalar.
Evet.
Şu an itibariyle mesela yürüyen bir TÜBİTAK projesi var. TAGEM projesi var ki bunlar yüksek ölçekli, meblağlı projeler. Bunun yanında yine üniversitenin araştırma fonuyla desteklenen projeler de var. Ama biz geçmişte STK'larla da veya tüzel kurumlarla da çalıştık. Mesela Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği ile yine bir proje sonuçlandırıldı. Yine TİGEM'in bir embriyo transfer projesi vardı. Biz o projede yer aldık Selçuk Üniversitesi Hayvan Hastanesi olarak ve Türkiye'de şu an en fazla embriyo transferini yapan güzel bir ekibimiz var.
Harika.
Biz STK'larla olan ilişkilerimizde ilişkilerimize önem veriyoruz. Onlardan gelecek olan bütün tekliflere açığız. Onlara gerek teknik gerekse akademik destek vermeye her zaman açığız. Bizim de yürüttüğümüz projelerde onların yer almasını arzu ediyoruz.
Harika. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Hüseyin Erdem'di. Değerli hocam, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.
Sağ olun efendim, şeref verdiniz.
Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun efendim. Sevgili izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.